Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine çok güzel tasarım bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Ben hiçbir yerde görmedim. Kendim tasarladım. Bilmiyorum başka bir yerde var mı? Çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Kullanacağım iplerimin numarasını vereceğim ama bu ipimin numarası olmadığı için veremiyorum. Yeşil rengim Altın Başak 8 numara. Altın Başak 80 numara. Tığımı da şöyle göstereyim, 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çimenimiz bu şekilde. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. 2 2 1 2 3 4 zincir. Trabzanın tepesini kapadım. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir. Aradan girerek trabzanın tepesini kapadım. Bir zincir. Evet, her zaman kullandığımız bir çimen zaten. İsterseniz burada 5 zincir de çekebilirsiniz. Ben 4 zincir çektim. Arada bir zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2 2 1 2 3 4 zincir çektim. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak ikili bir trabzan. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bir tane pıtırcık ortada kalacak şekilde buraya kapadım. Bir tane daha zincir çekeceğim. Birazcık küçük oldu. Evet. Bir zincir, modelimin düz tarafını çevirdim hemen. Oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Tekrar dibine kapadım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Döndüm ve dibine kapadım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Tekrar döndüm, dibine kapadım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 zincir. Aynı yuvaya kapadım. Bakın 4 oldu. Bir tane daha yapacağım.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 5 tane pırpır oluşturduk buraya. 13 zincirden oluşan. Bakın bu şekilde oldu. Burada bir zincir çektim. Hemen alttaki trabzana bir sık iğne ile geçtim. Bir zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar sıradaki tığ battıya batarak ikili bir trabzan. Üzerine 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. Üzerine 4 zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine kapadım, bir zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. İkili bir trabzan. Evet, üzerine 4 zincir, tekrar trabzanın tepesine kapadım. Arada bir zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir. Aradan girdim, kapadım, bir zincir. Çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Evet, 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım, bir zincir. Evet, bakın bu şekilde oldu. Şimdi hemen üzerinin çiçeğine geçeceğim. Evet, öncelikle yazmamla aynı renkte olan ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın modelimin ters tarafını çevirdim. Hemen birinci yuvaya ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki pırpırın içerisine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sıradaki pırpırın içerisine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Sıradaki pırpırın içerisine bir sık iğne. Tekrar 5 zincir. Sonuncu pırpıra bir sık iğne yaptım. Bakın 4 tane aramız oldu. Burada bir zincir çektim. Hemen modelimin düz tarafını çevirdim. Yuvaya geçiş yapıyorum bir sık iğne ile. İlmeğimi uzattım. Parmağımla tutuyorum. Hemen yuvaya girdim. İkinci ilmeğimi uzattım. Yuvaya giriyorum. Bir ilmek alıyorum, uzatıyorum. Yuvaya girdim. Bir ilmek aldım ve uzattım. Bu şekilde 10 tane ilmek toplayacağım tığıma. 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. Burada 5 tane ilmeğimi alıyorum. Bakın tığımda 5 tane kaldı. Burada da diğer 5'i. Bir zincirle kapadım. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 zincir çektim. Diğer 5 tane ilmeğimi de kapadım bir zincir çekerek.
Burada bir zincir çektim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı yuvaya kapadım. Tekrar 5 zincir. Dibine kapadım. Buraya 5 tane pırpır yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 4 oldu. 5 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya kapadım. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın sıradaki yuvaya giriyorum. Bir tane zincir oluşturdum ve uzattım. Bu şekilde geçiş yaptım. Tekrar yuvaya girdim. Bir tane zincir oluşturdum, uzattım. Evet, 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ilmeğimi aldım. 5 tanesini, evet, bir tane fazla aldık. Şu şekilde 5 tane ilmeğimi hepsini birden kapadım. Kapadıktan sonra 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet, 5 zincirimi çektim. Diğer kalan 5 ilmeğimin hepsini birden kapadım. Bir zincir, hemen buradaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine kapadım. Tekrar 5 zincir, aynı yuvaya kapadım. 5 zincir, aynı yuvaya sık iğne ile kapadım. 4 oldu ve 5. Bakın 5 tane 5 zincirli pıtırcık oluşturduk. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen sıradaki yuvaya giriyorum. Bakın buraya bir tane ilmek aldım, uzattım. Tekrar yuvaya girdim, ilmeğimi aldım ve uzattım. Evet, 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ilmeğimin önce 5 tanesini tığımdan çıkartıyorum.
Hepsini birden kapadım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Diğer kalan 5 ilmeğimin de hepsini birden kapadım. Bir zincir çektim. Hemen ortadaki yuvaya geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Dibine kapadım. Tekrar 5 zincir. Aynı yuvaya sık iğne ile kapadım. Tekrar 5 zincir. 4 oldu. Ve 5. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın sonuncu yuvaya geçiş yapıyorum. Başlangıç ipimi de alttan yürüteceğim. Şöyle elimin altına alıyorum. Burada birinci de boyutunu ayarlıyorum. Baş parmağımla tuttum. Tekrar yuvaya girerek 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Fıstık yapar gibi ilmek topluyoruz tığımıza. 5 tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 ve diğer 5 ilmeğimin de hepsini birden kapadım. Bir zincir, hemen yuvaya geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir dibine kapadım. Tekrar 5 zincir dibine kapadım. 5 tane 5 zincirli pıtırcık oluşturuyoruz. Evet, 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 dibine kapadım. Burada bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer rengimle de ikinci çiçeğimi tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel ve gösterişli bir model oldu. Videomun başında da söylemiştim. Bu üzerinin çiçek kısmını ben hiçbir yerde görmedim. Kendim tasarladım. Bence gayet de güzel bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İki tane çiçeğimin arasına 18 tane pıtırcıklı trabzan yaptım ben. Tabii ki sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Evet, eğer videomu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tümü olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz.
Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.